Buyurun. Ah canım kocam.
Hadi ne diyorsun? Koca tencere bana koymuşsun. Bir tane yeter ba.
Ah Sefer olur mu? Sağ kan olsun, güç olsun. Aç kocam, aç aç.
Yok ya ne güçsüz kalacak. Bunun böbreği semirsin diye orada balla börekle beslemişler.
Ay hatırlatma Kuzey ya. O neydi öyle ya o? Yemekler geldi, tatlılar gitti. Tatlılar geldi, içecekler gitti. İçecekler geldi, tatlı matlı yine tekrar bir şeyler geldi gitti yani. Korkunçtu. Her şey ne için? Organlarım için. Canım organlarım.
Ya abi yani tanımadığın etmeden kadının evine girilir mi ya? Hiç korkmadın mı?
Oğlum sen benim felsefemi nereden anlayacaksın acaba? Bitik, yılık. Ben Yaradanı seviyorum, Yaradandan ötürü.
Ya sev. Biz sana sevme mi dedik sanki? Sev de. Yani bu kadar da saf olunmaz canım.
Ne var ya? Ne oluyor ya? Benim kocam herkesi kendi gibi biliyor. Ondan öyle yani. Ama Sefer dışarısı tehlikelerle, kötü adamlarla dolu. Artık senin dersini almışsın da inşallah.
Haydi almak ne kelime ya. Kulağıma yani küpeler oldu ya bir sürü. Bundan sonra hayatta öyle bilmediğim yerlere girip çıkmam da. Pampalarım sağ olsun. Yoksa şu an burada kadavraydım yani. Canlarım benim ya.
Oğlum küçük Pampana teşekkür et. Yani seni o takip etmiş, beni de o aradı.
Leon. Leon. İyi ki varsın oğlum. Sana nasıl teşekkür etsem azdır lan.
Bilmeyeyim. Kalbimi kırdın, duygularımla oynadın.
Beni, hatta bizi küçük Matildalarını affetmeyecek misin?
Kalbimi kırdın diyeyim lan, kalbimi kırdın.
Ya bir dakika, bir dakika. Şimdi siz abimi bulduğunuzda tam olarak ne yapıyorlardı?
Vallahi neşter atmış böbreğini çalıyorlardı.
Ayağına bak çok kötü.
İyice kontrol ettiniz değil mi? Hani bir organı falan çalınmış olmasın?
Oğlum ben atmayayım herhalde hissederdim alsalar yani. Ne biçim laf o? Sakin yavrum.
Ne bileyim ben bir <laughs> eksiklik hissettim de şimdi neyse boş ver.
Ya yok olduğu kadarını kullanır artık ya.
Ne diyorsunuz lan? Ne değil lan? Ne alaka? Eksik mek... Haydi bir şey mi alındı da bana mı söyleyeyim?
Yok canım.
Ara hemen doktora gidelim. Film bilim röntgen çeksinler. MR'a gireyim makinaların içine.
Tamam.
Bir şeyim eksikse söyleyin gözünü seveyim. Ne o?
Ya bir
Niye öyle dedi?
Ya Allah Allah Sefer.
sakin ol tamam ya. Çok da fark etmiyor zaten. Hani çok kullanmadığım bir şey. Olmasa da fark etmiyor boş ver.
Çok kullanma. Lan ne o? Ne o? Söylesene ne o?
Beynin.
Terbiyesiz.
Haydi kızı tutsana.
Hak etti ver.
Sağlam tut da kafası. Gel lan buraya! Gel buraya!
Evet. O zaman ufaktan ben müsaade isteyeyim efendim.
Oğlum acık daha oturaydın ya. Daha uyumadın bile doğru dürüst.
Anacığım dikkat edersen ben aslında balayındayım. Yani küçük bir çarşı iznine çıktım.
Gittiğiniz yerlere sır gibi saklıyorsunuz. Sonra başınıza bir şey gelince bizim haberimiz olmayacak vallahi ya.
Babacığım yalnız şöyle bir detay var. Dikkat edersen buradaki insanların başına bir şeyler geliyor. Biz uzakta daha güvendeyiz. Selametle.
Ha iyi o zaman.
Yavrum, kızıma iyi bak. Bir de o balayını çok uzatmayın. Özleyik sizi yani.
Tamam anacığım.
Selam söyle boncuğuma da.
Aleykümselam. Var mı senin de söyleyeceğin bir şey?
Şimdilik yok.
Tamam sağ ol. Gidiyorum ben o zaman.
Tam zamanında geldim ben. Kurtaracağım seni aşkım. Geliyorum Murat.
Büyük büyük dedemler kalmadı bu ibrik. Çaresiz kalmasam satmazdım.
Hemen kaydınızı oluşturuyoruz.
Zamanında Macar kralı hediye etmişti. Çok nadir bir parçadır.
Umarım değerini bilene gider. Tamamdır. Teşekkürler beyefendi. Müzayedenin tadına çıkarın. Alabilirsiniz. Hanımefendi.
Da.
Müzayede için geldiniz, öyle değil mi? Adınızı bahşeder misiniz?
Ivanka ben. Ivanka Demir. Lisede olmam lazım. Daha önce başvuru yapmıştım.
İşte kaydınız, evet.
Hoş geldiniz. Şeref verdiniz Ivanka Hanım.
Teşekkür ederim. Köstekli saatimi satmak istiyorum. Buyurun.
Biz de bunu bekliyorduk. Demek o meşhur saat bu. Çok değerli diyorlar. Ben olsam vazgeçmezdim.
Vazgeçmiyorum. En değerli varlığım için feda ediyorum.
Kaydınız tamamdır. Müzayedede görüşürüz Ivanka Hanım.
Teşekkür ederim. Soğuk su lütfen. Murat nerede? Kocam iyi mi?